Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz. İlk olarak Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin bahsetmiş olduğumuz üzere düşüşüne devam ediyor. Şu anki seviyesi 29.399 dolarlarda. Buradan sonraki hedefi normalde daha önce verdiğim gibi yaklaşık olarak 26.596 dolar seviyesi. Buraya düşmesini öngörüyorum. Çünkü burada omuz baş omuz formasyonu oluşturdu gördüğünüz üzere. Yalnız daha öncesinde buradan bir geri çekilme bekliyordum biliyorsunuz. Fakat zaman değerlerini hesapladığımda bu sürecin ortadan kalkmış olabileceği manasına geliyor. Çünkü sınıra yaklaştı. Yaklaşık Ağustos'un ilk haftasına kadar eğer burayı test etmemiş olursa akabinde test edip yukarı yükselmesi iptal olacaktır. Yani Ağustos'un ilk 7 günü, yaklaşık önümüzde 8 gün var. 8 gün içerisinde burayı test ederse hızlı bir şekilde geri çıkma ihtimali var. 30.900 dolarlara kadar şu an gözüken o. Ama Ağustos'un 7'sine yakın eğer buraları test ediyor olursa bu durumda bu çıkış iptal olacaktır. Çünkü OBO'nun bir nevi düşme zamanına yaklaşmış olacak. Eğer buradan OBO'daki zamanlama değişebiliyor. Direkt bu Ağustos'un 7'si olmak zorunda değil. Fakat ortalama olarak böyle. Burayı yani bugünden itibaren test ettiğinde kırarsa aşağıya düşme ihtimali oldukça fazla bana sorarsanız. O da ilk olarak 22.700 dolarlar seviyesi. 22.700 dolarlar seviyesinden sonra bir OBO pullback'i yapma ihtimali var. O da 27.915 dolar seviyesine kadar OBO'nun pullback'i olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bu da zorunlu bir hareket değil. OBO'lar pullback yapmayabiliyorlar zaman zaman. Çoğunlukla pullback yaparlar. Bitcoin'de bu pullback'i yapma ihtimali fazla. Neden yapacaktır? O da şundan dolayı 22.000 dolarlar seviyesine piyasayı yapan vurduğu zaman bırakıp insanların almasına fırsat verecektir. Piyasada küçük yatırımcı alım yapıp bunu 27.900 dolarlara çıkarma ihtimali fazla. Oradan asıl büyük düşüş başlayacaktır bu durumda. O da 13.000 dolarlar seviyesine kadar sürecek bir düşüş olma ihtimali fazla. Bir diğer grafikten de bakalım. Daha küçük saatlik grafik, bir önceki günlük grafiğimizdi. Şimdi burada da küçük grafikte izleyeceği yön ilk etapta buralardan 28.300 dolarlara kadar çekilmesi mümkün.
Akabinde ise bir dalgalı hareketle H noktasına kadar gelmesi mümkün. 28.800 dolarlar seviyesi. 28.800 dolarlardan sonra düşüşün devam etmesi. 27.000 dolarlara indiğinde zaten bir önceki grafikte bahsetmiş olduğumuz hedefi, yani daha doğrusu OBO'nun desteğini kırıp düşmeye başlamış olacak. Ondan sonraki hedefi 13.000 dolar. Bu ana hedefi. Tabii ki bu arada yine dalgalanmalar yaşayacak. Yani 13.000 dolardan önce 22.000 dolar seviyesinde neyimiz var? Pullback ihtimalimiz var. Pullback'te 27.928.000 dolarlar seviyesine tekrar geri gelme ihtimali var Bitcoin'in, o şekilde gözüküyor. Bu arada ekranın sol alt köşesinde görmüş olduğunuz Telegram kanalı Kripto Doktoru her zaman tavsiye ediyorum. Çünkü hakikaten kendisiyle de yaptığı çalışmaları inceleme fırsatı buldum. Kendisiyle de telefonla görüştüm ve anlattığı indikatörler filan, altcoin'ler, yine Bitcoin konusunda harika bilgilere sahip. Muhakkak kripto ile ilgileniyorsanız Telegram kanalını ziyaret edin, inceleyin derim, size çok şey katacaktır bilgisel açıdan. Hedeflerini de gayet güzel tutturuyor. Şimdi gelelim Euro dolar paritemize. Euro dolar paritemiz bu arada Bitcoin ile ilgili de eğilim analizi verisini söylemedim. Şu an %87.30 alımda küçük yatırımcı Bitcoin'de. Bu değerde hala %80'in üzerinde. Ne zaman hızlı bir hareket geleceği meçhul ama aşağı yönlü hareketini bence sürdürecek. Euro dolar paritemize gelirsek, Euro dolar paritemizdeki durum daha önce iptal edebileceğini düşündüğüm bu çekilmeyi iptal etmedi, gerçekleştirdi. Bunun da zor olmakla birlikte dibine kadar vurdu. Yani 0.9470'ler seviyesi gibi bir seviyeye kadar çekildi. %0.95'ler diyelim. Daha sonrasında 1.095'lerden harekete geçti. Yukarı yönlü hareketi başladı. Buradan da sonraki hedefi 1.15.222 seviyesi. Buraya kadar çıkışı devam edecektir bana göre. Eğilim analizine ve global sitemizin verdiği değerlere bakalım. Satıştaki yatırımcı sayısı, daha doğrusu yatırımcı pozlarının totali %56.80, ağırlığı %43.22'de alımda gözüküyor Euro dolar paritesinde küçük yatırımcı. Ama yine bu değer gerçek değil. %76.30'da gerçek satış şu an.
%43.22 de doğru değil tabii ki. Yaklaşık %24'lük bir alım var küçük yatırımcı tarafında. %80'lik seviyeyi de geçtikten sonra hızlı bir şekilde yukarı hareketleri başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Gelelim Euro dolardan sonraki paritemize. O da Japon yeni, dolar Japon yeni paritesi. Burada da verdiğimiz hedefi aynı şekilde sürdürüyor. Yani buradan sonraki hedefi şu anki değeri 141.163. Geleceği değerse 149.28'ler seviyesi. Oradan küçük bir düzeltme bekliyorum. Ve totalde şu zikzakları büyük ihtimalle uygulayıp 176 ana hedefine gideceğini tahmin ediyorum. Şimdi dolar Japon yeninin eğilim analizini bakarsak site diyor ki %75.50 dolar Japon yeninde küçük yatırımcı satışta diyor. Gerçek değer şu an %81.2 seviyesinde. Euro Japon yeninde %89.10 diyor. Bunun gerçek değeri ise %86.10 seviyesinde. Sterlin Japon yeninde %81.22 diyor değeri. Yani görmüş olduğunuz üzere küçük yatırımcı yine dolar Japon yenini satmaya başladı. Satıma yüklendi. %80'li seviyeleri geçti. Şu andan itibaren hızlı yukarı hareketleri başlayabilir. Çünkü daha önce söylemiştim. Buradaki küçük yatırımcının %80'e kadar poz oluşturması, satış yönlü hareketi oluşuncaya kadar hareketler sınırlı kalacaktı ve aynen öyle oldu. Bundan sonraki hareketleri daha hızlı gerçekleşecektir. %148'lere doğru bir çıkışı gelmesi oldukça olasıdır 149'lara kadar. Bu arada verdiğim bilgiler eğitim ve bilgi amaçlıdır, yatırım tavsiyesi değildir. Hatırlatmış olayım. Şimdi gelelim bir diğer yatırım aracımız altına. Altın Avrupa bölgesinde Merkez Bankası'nın kararından sonra çok ilginç bir şekilde aşağı büyük bir düşüş yaşadı. Normalde ben böyle bir düşüşü bu kadar beklemiyordum ama zaman zaman yanıltmak için her şeyi yapıyorlar. Bana göre sebepsiz bir düşüş bu. Yani bununla ilgili mantıklı bir sebep yok. Avrupa Merkez Bankası'nın açıkladığı faiz oranlarıyla da alakalı bir durum değil. Yani altını direkt ilgilendirecek bir konu değil ya da bu kadar etki edecek bir konu değil ama bunu şaşırtmaca olarak kullanıyorlar. Görmüş olduğunuz üzere mumu gayet sert bir şekilde 142'ler seviyesine kadar vurdu. Akabinde toparlanmaya başladı. Şu anki seviyesi 1959.20 dolar. Buradaki hareketi Fibo noktalarını test etme bazında olabilecek bir hareketti. Yine de ben bunu direkt olarak beklemiyordum. Fakat bundan sonra yükselişine devam edeceğini öngörüyorum. 1981-82 dolar seviyesine kadar tekrar yükselecektir. Bu seviyeden sonra eğer 1987 dolarları aşar ise 2020-2070 bandına doğru hareketi başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Onun da eğilim analizine dönelim. Altında şu an sitemizde %45.10 satışta diyor. %54.9 alımda diyor. Gerçek değerine bakarsak gerçek değeri şu an %71.8 küçük yatırımcı satımda altında. Bu da %80'lik değere yakın ama tam olgunlaşmış değil şu an. Bir diğer emtiamıza geçelim. O da ham petrol. Ham petrolde durumumuz nedir? Ham petrolde şu anki seviyesi 80.63 dolarlar. Daha önce düşüş yönünü beklediğimi söylemiştim. Fakat 77.25 <clears throat> direnci vardı. Orayı kırdı, formasyonları bozdu, eğilim analizi değişti. Ve eğilim analizi değiştiği için formasyonları da bozduğu için yukarı yönlü bir hareketi başladı. Buradan sonra beklediğim seviyeler ise 89.43'ler seviyesi. Onun da eğilim analizine şöyle bir bakalım. %72.10 küçük yatırımcı satışta diyor. %27.9 alımda diyor. Gerçek değeri ise %78.80 küçük yatırımcı satışa geçti. Bu durumda piyasa yapıcı neye karar verdi? Bu satıma girenlerin pozlarını ellerinden alacak anlaşılan %80'li seviyelere ulaştığında hızlı yukarı hareketleri ben petrolde bekliyorum. Şimdi gelelim bir sonraki paritemize, doğal gaz. Doğalgazda pek bir değişiklik olmadı. 2.63'ler seviyesinde şu an. Bu banttan sonra yaklaşık olarak 3.43'leri görecektir. 3.43'lerden sonra şu 3-4 hareketini yapacak. Tekrar bir bu seviyelere, yani 2.77'lere tekrar bir geri gelmesini bekliyorum. Akabinde ise 4.10'lar seviyesine 5. noktaya doğru hareket etmesini bekliyorum. Ondan sonra ise bir düşüş gelme olasılığı fazla fakat bu şu an net değil. Bu noktada tekrar değerlendireceğiz. 4.21'lere çıktığında. Doğalgazın sitede şeyi yok, eğilim analizi verisi yok. Yani küçük yatırımcı pozlarıyla ilgili. Doğalgazın şu anki gerçek değeri ise %74.8 seviyesinde.
Doğalgazda da durumumuz böyle. Bu arada bir yorumda yatırım fonlarıyla ilgili de yorum istenmişti. O yorumları hafta içi videolarda tekrar ele alacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı, bol kazançlı bir hafta olmasını diliyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olup zili açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.